Dostlar, hepinize merhabalar. Sizlere catly nokta i o sitesinden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bakalım bir e, para çekeceğim arkadaşlar. Çekim yaptıktan sonra sistemin detaylarına geçeceğim. Epeyden beri çekim yapmıyordum. on beş dakika içerisinde Binance hesabımıza gelmesi lazım. üç bin üç bin yüz seksen dokuz. Sell now diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Dostlar, Pending'de şu anda on beş dakika içerisinde Binance hesabımıza geçmesi lazım. Video, e, birazdan videoya tekrardan geçeceğim arkadaşlar. Hesabımıza geçtiği zaman. Evet. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. E, para yatırımı onaylandı. İlk başta bir pending aldı. on nokta altmış üç U S D T'lik para yatırma işlemim gerçekleşti. Yorumlardan arkadaşım biri sormuştu. Benim de biraz <laughs> bayağıdan beri para çekmiyordum. Bir ne olur ne olmaz diye bir çekeyim dedim. Arkadaşlar on beş yirmi dakika içerisinde Binance e, borsası hesabıma e, çevirmiş olduğum Catly'nin karşılığında on nokta altmış üç U S D T yatırım yapıldı. Bu da benim e-posta adresime gelen bildirim. E, catly nokta i o Binance ile ortak e, bir proje arkadaşlar. Kaydolup e, kayıt işlemlerinizi tamamladıktan sonra e, sizden Binance Global Borsası B E P yirmi U S D T adresinizi girmenizi isteyecek. Onu giriyorsunuz. İleri diyeceksiniz ve sonra size beş yüz adet ücretsiz şey önce e, Binance B E P yirmi U S D T adresinize sıfır virgül sıfır onlu bir U S D T gönderecekler. Onu da kabul ettikten sonra beş yüz adet ücretsiz Catly token e, hesabınıza gelecek ve bunu stake'e koyacaksınız. Her on beş günde bir stake bitiyor. E, bittikten sonra tekrardan stake'e koymak isterseniz koyarsınız. İster yatırımlı ister yatırımsız şekilde bu kısımdan e, gelip e, sale dediğinizde arkadaşlar her altmış adet olduğunda dostlar altmış tanesinin değeri de yirmi sent yapıyor. İstediğiniz zaman çekebilirsiniz. on beş yirmi dakika. Bakın o altmış tanesinin değeri neymiş şu anda? Doğru, altmış tanesinin değeri yirmi sent. Ee, bu her altmış adet olduğunda bunu sale deyip e, Binance hesabınız on beş e, dediğinizde on beş yirmi dakika içerisinde Binance hesabınıza düşüyor. İsterseniz buy diyerek satın da alabilirsiniz. Minimum bir dolar, maksimum e, bir dolar ile on bin dolar arasında Catly e, token satın alabilirsiniz. Bunu al, e, bu adrese e, gönderdik, gönderim yaptıktan sonra iki dakika bekliyorsunuz ve payment confirm, e, confirm et dedikten sonra arkadaşlar hesabınıza düşüyor buradaki göndermiş olduğunuz Catly. Ücretsiz bir şekilde de kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar size verdiği airdrop olarak. E, burada referans sistemi var. Hiçbir, e, referans sisteminden fazla bir geliri yok arkadaşlar. Hemen hemen çok düşük yani. İşte birinci seviye yüzde üç buçuk, ikinci seviye yüzde bir nokta sekiz, üçüncü seviye yüzde bir nokta altı, üç, e, dördüncü seviye yüzde bir nokta dört diye gidiyor. Token kısmına baktım, e, bas, bastığımda arkadaşlar e, şu anda e, bu kadar bir satış olmuş, yüzde yirmi dokuzluk. bir milyon yedi yüz kırk bir bin altı yüz on yedi U S D T'lik bir e, toplam e, totalde bir e, havuz e, sat, e, Catly token satılmış. yüzde yetmiş satış olduktan sonra e, bu borsalarda listelenme hedefi varmış dostlar. E, aşağıya e, baktığımızda aşağıya e, bakalım Türkçe'ye bir çevireyim. Burada işte istediğiniz zaman satabiliyorsunuz bunu arkadaşlar. Tokenomik kısmı var. iki milyar yüz milyon adet e, toplam arz olacakmış. Sözleşme adresi, yol haritasından bahsetmiş. Vallahi arkadaşlar inşallah hep beraber güzel kazanç, kazanç sağlarız. Dediğim gibi arkadaşlar ben ilk başta buraya iki yüz elli bir dolar yatırım yapmıştım. Ben e, yatırımlı bir şekilde gidiyorum. E, İnşallah tekrar tekrar stake ederek güzel güzel kazançlar sağlamak istiyorum. Benimle birlikte giren dostlarım da inşallah e, güzel kazançlar sağlarlar. Sistem e, listeleme falan da olur inşallah. Daha iyi yerlere de gelir. Çünkü güncelleme falan da yapıyor sistem. Bu sisteme işte bayağıdan beri para çekmediğim için arkadaşlar ben de bayağı bir e, içime kurt düştü. Arkadaşım bir yorumlarda yazmıştı. Ben de bir deneyeyim dedim tekrardan. Allah'a şükürler olsun. Yani e, ödemelerim, yani ödeme, ödemelerimiz geliyor arkadaşlar. Yani sistemde bir sıkıntı yok. Zaten Telegram kanalları falan da var arkadaşlar. Telegram kanallarına e, girip oradan e, herhangi bir sorunuz olduğunda sorabilirsiniz arkadaşlar sistem üzerinden. E, bakalım. Benim şu anda dört, e, tek, dört yüz on iki dolara tekabül ediyormuş e, stake etmiş olduğum miktarlar. Ve on beş günde bir stake bitecek ve tekrardan e, istediğiniz zaman stake'e koyabileceksiniz dostlarım. Bakın buradan chat now var. Chat kısmından da sorabilirsiniz. Sistem e, devam ediyor. Binance Global borsasının e, dediğim gibi aşağıya bıraktığım linkten kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra e, sizden Binance Global borsası B E P yirmi U S D T adresinize girmenizi isteyecek. Onu girdikten sonra Binance U S D T B E P yirmi adresinize sıfır virgül sıfır onlu bir bakiye gönderecekler. E-posta adresinize de zaten bildirim gelir. O miktarı noktası virgülüne kadar e, kopyalayıp e, yapıştıracaksınız arkadaşlar kayıt ekranında zaten size verdiği yerlere. Daha sonra ilerledikten sonra beş yüz adet Catly token stake edilecek. Her on beş günde bir stake bitiyor. Tekrardan stake'e koymanız gerekiyor. Günlük yüzde üç stake geliri sağlıyorsunuz. İsterseniz tekrar yatırım yapabilirsiniz. İsterseniz de e, beş yüz adet verdiği miktarla arkadaşlar dört günde bir yirmi sent kazanıyorsunuz. Bunu sale deyip Binance Global borsası hesabınıza çekebilirsiniz dostlarım. E, beğenip kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim dostlarım. Hepinize iyi günler. E, bol kazançlar arkadaşlar. Destek olmayı unutmayalım lütfen.